Evet, Düzce'den hepinize selamlar. Paşa Bey nasılsınız? Paşa. Ne haber oğlum? Hı? Paşa, işte bu paşa. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Integra'mızla bir tur atalım. Motorumuzun aküsü biraz zayıf ama bakalım çalışacak mı, çalışmazsa artık akünün son zamanları geldi. Burada işte makinemiz burada. Önce bir dışarı çıkartayım. Bakalım. Evet, motorumuzu dışarı çıkardık. Biraz tozlanmış ama idare eder. Artık kış geldi malum. Köy yerinde bahçemizde olduğumuz için. Bir bakalım. Marş yapalım, çalışacak mı? Akümüz zayıftı. Büyük ihtimal çalışacağını zannetmiyorum. Havalar da soğudu. Evet. Şu anda marş tıklıyor. Bir takviye yapmamız lazım aracımızdan. Evet, takviyemizi yaptık motorumuzun. Yani çok bitik değil de şimdi bir tur atsam düzeliyor. Onun için yazın değiştireceğim. Satmazsak. Egzozu da söküyorum arada böyle. Güzel bir ses oluyor. Şöyle sesini de dinleteyim. Bazen söküp geziyorum. Güzel, zevkli oluyor. Evet. Şöyle bir yola çıkalım bakalım. Evet. Integra, Integra. Integra'mız güzel motor ama ağırlığına göre yani benim şahsi fikrim frenleri biraz zayıf kalıyor ama keyifli bir motor. Hani vitesli tercihimdi benim de daha önce. Ama yani bunu kullandıktan sonra vitesliye geçmek biraz yani zor, zor geliyor insana. Böyle doğal içinde evimiz. Gidiyoruz. Güzel. Egzozumuz da. Şimdilik böyle. Devam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.